Bakkallar ve Bayiler Odamızın 9. Olağan Genel Kurulu'nun hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Güzel bir topluluk var. İnsan heyecanlanmaması elde değil. Öncelikle belediye başkanımıza, kıymetli üreticilerimize, birlik başkanımıza, siyasi partilerin değerli yöneticilerine, kıymetli üyelerine, hanımefendilere ve beyefendilere tekrar buradan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Şahsen esnaf ve sanatkarlara çok önem veren bir şahsiyet olarak, insan olarak her zaman yanlarında olmayı bir görev adetmiş bir insanım. Hali hazırda zaten ilimde de il müdürü olarak hizmet veriyoruz. Bu anlamda sahada olmaya, her türlü sorunları dinlemeye ve destek olmaya bugüne kadar vesile olduk. Bundan sonra olmaya devam edeceğiz. Bu arada burada belirtmeden de demeyeceğim. Odamızın kıymetli başkanı Barış Bey'in çalışkanlığı, azmi gerçekten bizleri de mutlu ediyor. Kendisine de katkı olması adına biz de sahada elimizden gelen çalışmayla destek olmaya çalışıyoruz. Burada kendisine tekrar ve yönetimine, denetim ekibine, üyelerine burada başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Seçimin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sözlerime burada son vermeden önce dürüstlük ve dayanışmayı sanatla birleştiren, öğretiyi, yani ahiliğe sahip çıkmayı bütün esnaflarımıza burada özellikle diliyorum. Ahiliğin önemini kavraması dileğiyle bütün esnaflarımıza selam ve saygılarımı iletiyorum. Seçimimizin tekrar hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum.